Evimde de yok çok şükür, iş yerimde de yok. Demek ki olunca oluyormuş. Herkes hakkıyla yapsaydı keşke. Biz de sizler gibi şaşkınız. Ben ikinci gün mağazaya geldiğimde mağazamın yerle bir göreceğimi kabullenerek geldim. Sadece camım, pencerem inmesin, herhangi bir yağmaya sebebiyet olmasın diye sadece camımın, penceremin kapalı olmasını istiyordum. Geldiğimde açtığımda ben de inanamadım sizler gibi. Çok da vakit geçiremedim zaten. Çok farklı bir panik halindeydik. Hemen geldim, kapattım, geri çıktım. Ondan sonra da dün ilk defa girdim tekrardan mağazaya. Gördüğünüz gibi çok şükür kırılan, dökülen ufak tefek ürünlerimiz var ama genel olarak sağlam. Yemek takımların setlerinden birkaç parça tabak düşmüş.
Yakın arkadaşım müteahhiti, hem müteahhiti hem yakın arkadaşım. Kendisiyle de bu konuda daha geçen gün de konuştuk hatta. Kendisi de ekstra hiçbir şey yapmadığını, rutin mimarların, mühendislerin neyi önerdiyse onu yaptığını söyledi. Ekstra hiçbir şey yok bu binada. Abi hiçbir şey yok. İnanın ben bir tane market gördüm ikinci gün akşam. İçeri girdim işte.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.